Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tembellik aleti, çalma aleti, tota, mandal falan adı her neyse artık bilmiyorum. Onu deneyeceğiz. Şöyle duralım bir. Şöyle saça takılıyor bazı. Erkek oyuncu olmuyor tabi. Arkadaşımın bu arkadaş isteği bu şu an. Yoksa böyle video niye çektiğim umurumda olmaz. Ama düşünebilirdim, umurumda olmaz değil. Ölüm. Tıt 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 tıt. Eskiden abone olanlar bilir. Ee, şurada şu alıyordu. Ee, e, kısa videolarda da kısa videolarda şeydi bilmem mi diye yanında şey yazar arkadaşlar. Orada bir topaç dönüyordu, o buydu işte. Atalım, alabil şöyle çıkartalım. Arkadaş isteğini deneyelim. Baba ya dur dur dur. Ee, e. Tuttu. Şu deneyelim. Bu da tuttu. Bunda deliyordu işte. Son gün değil ama. Allah. Eski videolarımdan bir şey. Tabii o zaman yaz olduğu için daha yazın çekmiştim. Hava atalı. Telece. Ah! Ben de deneyelim. Buldu. Buldum arkadaşlar. Bir dakika. Kendi yaptım. Samuray Miraç not defteri. Son. Evet. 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 Alamadı. Tuttum. Ya bu da alıyor. Her şey alıyor ya. Ha burada acıtmıyor. Şöyle dakika tut, tutacağım. Ha, evet.
Tamam. Şöyle parmağıma koyuyorum. Ben hiç acımıyor. Hatta bastırayım. Bakın. Hiç acımıyor hiç. Yani sadece şuraya doğru acıyor. Çünkü orası çok dipte olduğu için arkadaşlar. Neyse. E, bu video kısa olabilir. Bilmiyorum. E, ama gitmeden önce şu topacı çevirmek istiyorum videoda. Dönüyor dönüyor arkadaşlar. Burada siz yatından dönüyorsunuz. Şu an arada fark var. Tamam. Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Kanala abone like atmayı unutmayın. Ben de evimi gerçekleştirdim. Artık bu videoda da çıksın. Bay bay.